Selçuklu dönemi sanduka mezarı arkadaşlar, bakın. Şöyle üzerindeki figürlere, yazılara. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şöyle en üstüne bakalım. Ne kadar ayrıntılı, ne kadar detaylı. Sesim biraz yankı yapıyor ama bunu sizinle paylaşmadan yapamazdım yani. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Netleştireyim şöyle. Bakın üstündeki figürlere. Daha yakından alabilirim şöyle. Bakın. Bakın burası da ne kadar ayrıntılı, ne kadar güzel işlemişler taşın üzerine. Nerede diye sorarsanız da Eskişehir'de Eti'nin müzesi var arkadaşlar. Arkeoloji müzesi var Eti'nin orada. Şimdi burada ise bakın hemen size göstermek istiyorum. Bu da Roma dönemi. 4. yüzyıl arkadaşlar, milattan sonra. Bu da bir mezar. Ama bakın ne kadar değişik. Üzerinde bir kapak var. Burada da bir kapak var. Şöyle size göstermek istiyorum biraz uzaktan. Bakın. Diğer taraftan da hemen alayım. Bunun üzerinde herhangi bir yazı, herhangi bir şey yok ama çok ilginç bir lahit arkadaşlar. Çok ilginç. Hiç görmeyenlere göstermek istedim.